Arkadaşlar tekrar merhaba. Gençler nasılsınız? İyi misiniz?
Kürsünün önünde açalım da yavaştan başlayalım.
Toplumun tüm kesimlerinde bilim ve teknoloji farkındalığı oluşturmak, bu sayede ülkemizin kalkınmasına destek olmak, bilim ve teknoloji amaçlanmaktadır. Bu amaç kapsamında iki bin on beş yılından itibaren büyük meydanlarda eğitim seviyesi ve yaş farkı Değerli
Değerli katılımcılar, bizler inanıyoruz ki bilimle güçlenen, değerleriyle yoğrulan ve ailesiyle desteklenen bir gençlik, Türkiye yüzyılını inşa edecek en büyük güvencemizdir. Bugün
Bu organizasyonların tabi yapılabilmesi için, geliştirilebilmesi için ciddi anlamda bir mutfak tarafında çalışma var. Emek var, gayret var, herkesin katkısı var. Bu tür organizasyonlara, geleceğimiz olan gençlerimiz için yapılan çalışmalara destek veren tüm kurumlara ve kişilere yürekten teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Burada doksan dokuz atölyede otuz üç farklı konuda çalışma yapılacak. Bu çalışma örnek bir çalışma. Çünkü Ar-Ge ve TÜBİTAK türü çalışmalar farkı oluşturan, ülkeler arasındaki mukayeseli farkı oluşturan çalışmalardır. Ben de eski bir TÜBİTAK'lı olarak bu çalışmalara hep ağırlık verdik başından beri. Ve ülkeler arasındaki mukayeseli üstünlükler bilim ve teknolojiyle oluyor. Teknoloji aslında transfer edilmez, teknoloji üretilir. Transfer edilen teknoloji mutlaka bir önceki teknolojidir. Yeni gelişmiş çalışmalar kimse kimseye satmaz. Şu anda Ünye'de mesela bentonit diye bir maden var. Bentonit, sadece bentonit konusu en az elli altmış tane konuyu tetikleyebilir. Bunu ele alabiliriz. Sadece bir kedi kumu yapılan bir ürün değil. Bunun dışında aktif karbon fabrikası, fındık kabuğunu aktif karbon fabrikası kuruyoruz. Bu mesela kimya sektörünü tetikleyebilecek, sağlık sektörünü tetikleyebilecek bir konu. Bununla ilgili çalışmaları yapabiliriz. Ordumuz Ar-Ge'nin aslında içinde. Ünye'mizde bunun şu anda yaptığı çalışmayla başı çekiyor. O bakımdan tebrik ediyorum. Harikulade bir çalışma. Emeğe geçen herkese tebrik ediyorum. Allah kolaylık versin. Biz de bu çalışmanın içinde olan bir büyükşehir belediyesi olarak da ne desteğe ihtiyacın olursa başımızın üstünde yeriniz var.
Önümüzdeki güzel günler bizi bekliyor. Onun için Ünye'nin katkılarını ateşleyeceğiz ve yürüyeceğiz ileriye doğru. Hepinizi saygıyla
Ne yaptık biz burada bugün? Boyama. Sonra ne oldu o boyamalar? Canlandı. Aa.
Gayet iyi gidiyorsun. Ama
Tamam. Doğru. Evet, güzel. Evet, artık yeri değiştirebiliyoruz. Çok güzel.
Yerini biliyor.
Başkanım, e, biz e, Ünye Yusuf Bayram Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak öğrencilerimizle birlikte Ordu'yu, Ünye'yi gururu yaşattık. Bunlar gördüğünüz bütün projeler aslında öğrencilerimizin hepsinin birer ürünü ve eseridir. Bunlardan büyük bir proje var. E, oradan mesela arama e, bizim e, vatandaşlar bunlarla ilgili bile gemi, evet, gemi tamiri birçok şeylerde açık var.
Yeraltı görüntüleri aldı.
Ve bunlarla ilgili bir üretimin yapılması çok büyük bir
Ne durumdasınız?
Küçük canlıları mikroskop ortamında öğrencilerimize göstermek istedik. Böyle bir farkındalık oluşturmak istedik. Test sorularında da çok çıkar, plenerye çıkar, asgari
Bir de gençler için, özellikle büyük şehirden e, ilimize gelen gençler için de bir ekonomik gelir kaynağı. Tarım Orman Bakanlığı geçen sene T K D K üzerinden e,
yüzde doksan sekiz su tasarrufu var. Beraber çocuklar görsünler onu. Oradan biraz daha işi büyütelim.
İnşallah. Bizim de amacımız o. Amacımız o. Sağ olun.
Hava çıkmaması için burayı yapıştıracağız. Biz size yardımcı olacağız. Silikon yapmadıklarımı alayım. Şuraya
Evet Sayın Bakanım, şu anda hazır. Devreye aldık.
Şey, düzgün olmadığı için.
Ee,